Bugün pek bir heyecanlısın.
Cihan Gurur'un müstakbel annesiyle tanıştıracağım.
Biraz çabuk olmuş.
Ben kararımı verdim. Daha fazla beklemenin bir anlamı yok.
İyi, süper.
Ablamın katili Beyza mı?
Mi gidiyordun gelin hanım?
Sana ihtiyacım var Hançer. Benimle bir daha bu yolu yürümeye var mısın Hançer?
Cihan Hançer'le konuşup Beyza'dan boşanır boşanmaz evleneceğini ve hayatında biri varmış gibi Hançer ile konuşacak. Hançer de bunları duyunca o kadını kim olduğunu merak etmeye başlayacak. Hatta Cihan Hançer'i kıskandırmak için elinden geleni yapacak çünkü Cihan'ın tek amacı Hançer'in kendisine bütün gerçekleri söylemesi ve yeni bölümlerde artık Hançer Cihan'a bir kez daha kaybetmemek için ondan önce davranıp kendisine Beyza'dan boşanmadan önce bütün gerçekleri anlatacak. Diğer yandan Mukadder ise Sinem'i evlendirmeden asla durmayacak fakat Mukadder'in istediği gibi olmayacak çünkü yeni bölümlerde Sıla Metin'i Mukadder'in karşısına çıkardıktan sonra Mukadder için her şeyin sonu gelmiş olacaktır. Analiz videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.